Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü ve senâ'u lillah rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alihi tahirin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnna halaknal insane fi ahseni takvim. Biz insanı, Allah-u Teala diyor ki biz insanı en üstün mertebede yarattık. En üstün. Üstün demiyor ha. En üstün. Veya bir başka ayette insanı yaratılışını anlatıyor. Ona kendi ruhundan üflediğini söylüyor. Sonra diyor ki Tebârekallah ehsenul hâligîn. Allah kendi kendine bravo bana, aferin bana diyor. Tebârekallah ehsenul. Estağfurullah değil demiş de. Ve en üstün varlık Allah-u Teala'dan sonra kimdir? Bir insan değil mi Hazreti Peygamber? Dikkat edin. Yani konu başlığımız bugün insanın değeri. İnsan ne kadar değerli. Bizim cami cemaati böyle Molla Meşhedi Kerbayı bir eksiğimiz var. Bazen kendi anlattıklarımıza çok fazla dikkat etmiyoruz. Duyduklarımıza çok fazla dikkat etmiyoruz. İnsan çok önemli mi? Çok önemli. Hazreti Resulullah çok değerli mi? Çok değerli var. İmam Hüseyin çok değerli mi? Tabii var. Peki seninle birlikte namaz kılan Hüseyin abi çok değerli mi? Başlar hemen ya Hüseyin iyidir de öyle böyle. Tamam. Hasan abi nasıl? E peki bu değerli insan nerede yani? Mümin değerli mi? Oo, mümin Kabe'den daha değerli hocam. Müminin değerini 40 yıl anlatsam bitmez. İyi peki 40 gram değer veriyor mu yanındaki mümine? Yok. Niye? Çünkü hemen hatalarını arıyoruz. Yani biz çatlağı görüyoruz. Duvar var ya, duvar. Kocaman duvar. Bir çatlak var. Bu duvar kötü. Niye çatlak? Ya tamam da orada bir çatlak var ama duvarın kendisine bir de bak. Yani olanı değil de olmayanı görüyoruz.
Onun için de tarihteki iyiler, mesela şimdi yaşayanlardan da garibim ya yaşıyor olmak suç. Anca ölecek, kıymete binecek. Bak adam dolandırıcı. Tamam. Milleti dolandırmış, 10 daireyi 50 kişiye satmış. Tamam. Ha, bu film ha, ama önemli bir mesajı var. Evet. Alacak buraya diyorum, herkesin parasını almış, çarçur etmiş. Ne yapacak? Biri diyor ki gel seni yalancıktan öldürelim. Biz diyor işimiz bu. Tamam. Seni yalancıktan öldüreceğiz, gömeceğiz. Aa, borçlar da seninle birlikte gömülecek. Sonra biz seni geleceğiz, çıkaracağız. Zeynep otur. Otur bir köşede. Çıkaracağız. Aa, biz paramızı alacağız. Sen de borcundan kurtulacaksın. Güzel fikir. Adamı öldürüyorlar. Hele nasıl öldürüyorlar? İşte bu bizim Şaban'daki hortum gibi onu da çıkarmaya geliyorlar, çıkaramıyorlar falan da bir gece orada kalıyor. Gerçekten de tövbe ediyor ama dolandırıcılığa falan. Sonra geliyor mahallenin hocasına. Mollayı buluyor benim gibi. Diyor ki hocam böyle böyle ben diyor ölmemişim. Ne yapacağız? Şimdi benim anlatmak istediğim şu. Adam ölmüş ya. İlk gün, üçüncü gün o alacaklar falan hepsi gelmişler. Fatiha okuyan kim? Dua eden kim? Hepsi hakkını helal etmiş. Tamam. Sonra hoca 7. günü millet geliyor ya, çıkıyor diyor ki bu adam ölmemiş. Bütün herkes <laughs> alacağını, hıncını ne yapıyor? Ha. Hoca da diyor ki orada, diyor ya birbirimizi affetmemiz için, birbirimizi sevmemiz, illa ölmemiz mi lazım? Yani diri olmak suç mu? Kör ölür, badem gözlü olur diyorlar. Ama bence öyle değil. Badem gözlüler sırf ölmemişler diye kör muamelesi görüyor. Ya çok badem gözlü, inan dünya badem gözlüyle dolu ya. İnsanlar iyidir yani. İnsanlar iyi yönünü görmeye çalışırsak eğer bize faydası var. Bütün dünyayı kötülerle, çevremizi, dayım kötü, amcam kötü, halam kötü, kardeşim kötü, eniştem kötü, herkes kötü, kötü, kötü. Ne olur? Karanlıkta yaşarsın kendi. Ama insanların iyi yönünü görürsek, değil mi? Hüsnü zanlı olursak, sen kötü değil misin? Hele bir otur, kendi kötü yönlerine bak. En az onlar kadar sen de kötüsün.
Ama ne yapıyorsun? Kendine torpil yapıyorsun. İyi yönlerini kabarta kabarta, büyüte büyüte, kötü yönlerini de hafifleştire hafifleştire gözünde tuttuğun için kendinle barışık yaşayacaksan yaşayamazsın ki, öbür türlü zordur yani. Onun için ne demişler? Kendi ayıplarını gör. Başkalarının ayıplarını görmeye zamanın var zaten. Kendi ayıplarınla uğraş, kendi eksiklerini düzeltmeye çalış. İmam Ali Aleyhisselam'ın sözü. Aksine başkalarında ayıp arayan kendi ayıplarını göremez. Niye? Çünkü başkasında ayıp aramanın zaten sebeplerinden biri milletin ayıplarını göreyim ki kendi ayıplarımla barışayım. Tamam. Benim ayağım kokuyor da zaten ayağı kokmayan mı var? Tamam. Yani iş oraya geliyor. Bir sıra. Allah.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Hurmetul mümin ke hurmetil Kabe. Müminin hürmeti Kabe'nin hürmeti gibi. Bizim hoşumuza giden bir şey bu, biliyor musun? Yani bir şekilde vazifeyi başımızdan edelim. Şimdi Mehmet abi çok çok değerli olursa Mehmet abiye hürmet etmek, isteğini yerine getirmek, halini sormak zor geliyor ya. Ama mesela 500 yıl önce yaşamış olan Mehmet abi, o ne güzel. Hiç benden bir şey istemez. Bana bir zarar dokunmaz. Onun için onu sevmek çok kolay. Eski Yezid'le var ya, her gün hınca hınç kavgalıyız. Niye? Çünkü bize bir zarar yok ki. Ona lanet etmek de çok kolay. Zamanın Yezid'i, gel bak İsrail'de zamanın Yezid'i, İsrail malı alma falan dediğin zaman hemen başlıyor felsefeler geliştirmeye. Hocam öyle böyle. Nedir? Bir sigarasını değiştirecek. Bir de falan gazlı içeceği içmeyecek ya. Onun için 50 türlü felsefe geliştiriyor. Ama eski Yezid'i desen tozu alnına konsa gider alnını jiletle kazır ki o Yezid'in tozu benim alnımda. Ama zamanın Yezid'inin işine gelince orada bin bir felsefe devreye giriyor. Halbuki müminler biz bugünden sorumluyuz. Yanımızdakinden sorumluyuz. Birlikte olduklarımızdan sorumluyuz. Adama desen ki evini kaz, hazine var, inanmaz. Ama desen ki falan dağın başında bir kaya var ya, o kayanın burnunun gösterdiği bilmem hangi tepenin bilmem neresinde 10 metre kaz desen inan, gider kazar. Ama hemen evinin altında var desen inanmaz. İlla uzakta olacak. Bizimkiler derler ki kar dağa çıkanda dadlanar.
Kar kışın her zaman vardı. Kimse bir avuç alıp da kar yemeği aklına gelmez. Nasıl ki karlar erir her taraf. O dağın tepesinde biraz kar kalır ya, o kıymetlenir. Gelin gidelim kar getirelim yemeğe. Şimdi özellikle tarihi gözümüzde abartıp günümüzü küçük düşürmek, önemsizleştirmek büyük bir yanlıştır. İnsan insandır. Hatasıyla, sevabıyla, iyisiyle, kötüsüyle. İnsana Allahu Teala müthiş değer vermiştir. Ne diyor? Ben en üst mertebede yarattım onu. Ha o kendini aşağıya atarsa o başka. Ne diyor? Ben ona ruhumdan üfledim. Melekler diyorlar ki Allah'ım ya insanı yaratıp ne yapacaksın? Kendi tabirini. İnsanı yaratma, o ne güzel biz dizilmişiz, hep gece gündüz sana ibadet ediyoruz, tesbih ediyoruz. O diyor ki insanda bir şey var ki ben biliyorum, siz onu. İnsanlar hep, şimdi biraz abartılı olacak da, hırsızlığı hırsızı hani temizliği çıkarmak istemiyorum. Geliyor hırsızlık yapıyor değil mi? Tamam, hırsızlık kötüdür ama onda da bir cevheri yakalarsan belki o yoldan onu çevireceksin. Belki de onun da içinde bir güzellik. Belki de çaldığını kendi yemiyordur. Götürüp mesela hastası için harcıyordur. Olamaz mı? Olabilir. Her kötülüğün yanında bir iyilik olabilir. Bizim vazifemiz iyiyi tutmak. Müminler topluluğu birlikte bir yamaca tırmanan, bir dağa tırmanan bir topluluk olarak düşünün. Birlikte o dağa çıkıp onun zirvesini fethetmek istiyoruz. Birimizin ayağı kayıp düştüğünde bir tane de biz mi vuracağız? Birisi bir hata yaptığında onun hatasıyla mutlu mu olacağız? Halbuki biz o tepeyi beraber çıkmamız lazım. Beraber çıkarsak güzeldir. Biri düştüğü zaman öbürünün elinden tutması. Ya sen güçlüsün demesi lazım. Değil ki ya sen zaten senden bir şey olmaz. Sen zaten çıkamayacaktın belliydi diyeceğine, değil mi? Moral vermen, elini tutman. Bütün dünyayı size verseler, bunu bilmiyorum ben kaçıncı defadır söylüyorum sohbetlerimde ama değer verdiğim bir konu. Bütün dünyayı verseler Necati abiye, fakat bir şeyle şartla ki hiç insan olmayacak içinde. Necati abi müşteri misin bütün dünyaya? Ne edeceğim ya? Şu yukarıdaki terasın, değil mi? Hanım yanımda olsun yeter. Mesela diyorum Necati abi.
Bütün dünyayı sana verseler ama yok. Mütevazi bir yerin olsun. Mütevazi bir evin olsun. Paris'i, Londra'yı hepsini sana veriyorlar ha. Başka? Yok. Ben o küçük evim hatunla birlikte mutluyum kardeşim. Dünyayı falan. Çünkü yalnız ne yapacaksın ki? İnsanı aldığın zaman yeryüzünün bir değeri kalmıyor. Bütün içindeki her şey. Demek ki insanoğlu çok değerli. Bütün dünyada olan her şeyden değerli. Hiç şüphesiz. Peki ahiretten de daha değerli mi acaba? Şimdi orada Kadir abi kara kara düşünür. Onu demek kolay olmaz değil mi? Acaba ahiretten de mi değerli? El cennetu ila Selman eşveku min Selman ilel cennet. Diyor ki cennet Selman'a, Selman cennete olduğundan daha da müştaktır. Daha da isteklidir. Bu demektir ki insan cennetten de daha değerlidir. Cennet Selman'a, Selman cennete olduğundan daha fazla düşkünse demek ki cennet Hazreti Resulullah için <laughs> günde 40 defa ölüp dirilir. Bakın müminler, cenneti bu kadar anlatıyoruz. İnsan en çok heyecanlandıran şey ne biliyor musun? Diyorsun ki orada Resulullah'ı göreceksin mesela. Ha? Orada Ehl-i Beyt'i göreceksin. Belki komşu olacak. Oo, insanı en çok vuran, çünkü hiçbir şey insandan değerli değildir. Allah-u Teala da müminleri cennetle müjdeliyor ya. Şimdi herkes bir değil. Bazı insana desen ki cennette meyve var, sebze var, o var, bu var. Hiç öyle bir cennet isteği fazla onda uyanmaz. Ama diyorsun ki mesela villa var, şey var, kasırlar var, saraylar var. Aa, tamam. Adam çünkü şey orada. Bazısı bunu da illa diyeceksin ki orada huri var. Ha, o zaman farklı hocam. Onun için değer. Bazı insan ona da. Orada ne var? En üstü. Rızvan. Yani Allah senden razı. Allah'ın cemalini orada göreceksin. Allah'ın böyle yüzünü seyretmek şeklinde değil ha.
Hadis okuyacağım. Sözü oraya getiriyorum ki tam hadis okuyacağım şey böyle. Mollalık taktikleri. İnne lillahi cenneten leysa fiha hurun ve la kusur ve la lebenun ve la esel. Allah'ın diyor bir cenneti var. Mehmet abi bakalım, şairler sever böyle cennet. Leysa fiha hurun. Kötü haber. Huri yok. Ve la kusur. Saray da yok. Ve la leben. Süt de yok. Ve la esel. Haydar abi bal da yok. Olsun ben balımı götürürüm <laughs> dersin sen şimdi. Sende bal çok ya. Bal da yok. Ne yapacağım ben böyle cenneti?
Yok bu yok.
Bel tecella fiha rabbuna zahiken mutebessima. Ama orada Allah'ın cemali var.
Allah.
Humme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Muhammed.
Maddiyat insanın mutluluğunun zirvesini asla teşkil edemez. Asla sürdürülebilir olamaz. Yani buna her şey dahildir. Her şey dahil. Leyla'yı Mecnun'a vermediler. Ah vereydiler biz de rahat olurduk bu Leyla Mecnun işinde. Ne efsane olurdu ne de başka bir şey olurdu Mehmet abi. Şair olduğun için sana böyle arada böyle şairane konuları. Çünkü Leyla'yı Mecnun kavuşmuş olsa, evet, ona varmış olsa anlayacaktı ki onun istediği içini yakan asıl ateş, Leyla ateşi değil.
Aşk olmaz.
Kim para peşinde koştuysa, yanıp tutuştuysa para için elde ettikten sonra baktı ki o derdi o değilmiş. Önemli olan, bizim bir hocamız çok söyler bunu. Önemli olan Leyla'dan Mevla'ya gitmek. Yani dünyevi güzelliklerden Allah'a varmak. Çünkü insan aklı merdiven merdiven gider. Mesela çocuk oynamasa, basit oyuncaklarla oynamasa daha iyi oyuncaklarla oynayamaz. Onlarla oynayamasa daha iyisiyle oynayamaz. Hiçbiriyle oynamasa eli kaşık tutmaz. Eli iş tutmaz.
Çocuğun eğitimi oyundur. Peygamberimiz buyurdu ki çocukları oynatmak, çocukla oynamak sevaptır. Çünkü o öyle eğitilir. Çocuk öyle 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 bir bakıyorsun mesela bir yaşa geldi artık oyuncakların hepsi aylardır, yıllardır el sürmez. Biraz yaşa gelir işte genç olur, taranmak, süslenmek, fotoğraf çektirmek, yok bilmem ne. Azar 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 nedir? İnsan hep şeyi ne yapar? Değiştirir. Merdiven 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 zevki değişir. Küçükken kırmızı, sarı, mavi böyle şen renkler isterken belli bir beyefendi olduğu zaman sadece gri <laughs> veya bilmem siyah veya bilmem ne, değil mi? Bu. Halbuki bir çocuk için gri'nin siyah hiçbir şeyi anlamı yok. Çocuklar şimdi belki de büyük ihtimal düşünüyorlardır. Ya bu büyükler akıllarından zoru mu var ya? Bir tanesi adam akıllı bir ceket almıyor. Onlara kalsa hepimiz sarı, pembe, <laughs> mavi ceketler giymemiz lazım. İnsan da böyledir. Azar azar. İnsanın rüştünün doruk noktası nedir? Odur ki görsün ki Allahu Teala'dan başka insanın ruhunu doyuracak, insana huzur verecek bir şey yoktur. İşte bu cennet, bu cennet de o cennettir. İnsanın talip olabileceği cennet mertebelerinin en üstünü. Enbiya, evliya, bugün abimiz soruyordu ya neden peygamberler? İşte bunun için gelmişler. Elimizden tutsunlar, bize o en üstün insan olmayı öğretsinler. İşte insan da bunun için en üstündür zaten. Yani çünkü herkesin değeri, İmam Aleyhisselam buyurdu ki kişinin değeri peşinde olduğu şey kadardır. Kişinin değeri peşinde olduğu şey kadardır. Şimdi yerde toku arayanla, değil mi? Hazine arayan bir değil. Neyin peşindeysen değerin bir o kadar. Ve bir kural söyleyeyim size, hayatımızda her zaman geçerli. Hayatınızdaki nesneler, sahip olduğunuz şeyler, hepsi ve hepsi, hepsi değeri ne işe yaradığıyla ölçülür. Ne işe yarıyorsa bir o kadar değerlidir.
En çok işe yarayan nedir? Kalptir. Seven, idrak eden. Göz çok değerlidir çünkü çok işe yarıyor da. Dünya malı ne kadar işe yarıyorsa bir o kadar değerlidir. Ne kadar çok seninle birlikte kalacaksa bir o kadar değerli. Her şeyin değeri ne kadar işe yaradığıyla ölçülür. İnsanın da değeri neyin peşinde olduğuyla ölçülür. Eğer Allah'ın peşindeysen senin değerin biçilmez. Sana kıymet biçilmez. Üstad İlahi Komşe'nin bir sözü var. Diyor ki kumar. Kumarı niye diyor biz kayboluyoruz? Çünkü küçük kumarlar oynuyorsunuz. Yani 1 trilyon, 5 trilyon bilmem ne. Piyango. Küçük kumarlar. Asıl kumar o ki kendini masaya koyacaksın. Karşılığında da varlığın tümüne yani Allahu Teala'ya talip olacaksın. Onun için diyor kumar oynayacaksan eğer harbi oynayacaksın. Büyük oynayacaksın. Ne? Canını vereceksin, karşılığında cananı isteyeceksin. Bir salavat buyurun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Rabbim canını, kalbini hakikate adayan ve ömrünü verip cenneti alan, o da cennetin böylesini kullarından karar kılsın inşallah. Biri birinin değerini bilen, biri birinin hürmetini koruyan, biri birini seven, sayan ve Ehl-i Beyt'e layık bir topluluk olmak konusunda bizlere yardımcı olsun. Salavat daha buyurun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.